Merhaba sevgili öğrencilerim. Evet, yine yeni bir metinle ve yeni bir videoyla beraberiz. İlkokul dördüncü sınıf Özgün Yayınları Kirpi Masalı adlı metni birlikte inceleyeceğiz. Eğer kanalımıza abone olmadıysanız kanalıma bekliyorum. E, tüm metinlerle ilgili çalışmalarımız kanalımızda mevcut olacak sevgili öğrencilerim. Hemen e, bir sonraki metne hazırlık e, sorusuyla başlıyoruz. Sayfa on dörtteki. Günlük yaşantınızda hareketle yardımlaşmanın önemi üzerinde bir yazı yazınız diyor. Evet, yardımlaşma ve dayanışma kavramları ile ilgili yazıyı ben buraya yazdım. Ee, videoyu durdurarak bu yazıyı defterinize yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Fazla zaman almaması açısından e, ben aşağıdaki sorulara geçiyorum. Evet, siz dediğim gibi videoyu durdurarak yazabilirsiniz. Yine aşağıdaki hazırlık sorusunda e, cevabını buraya yazdım. Evet, hazırlık sorusu da hemen başlıyoruz. Yardımlaşmanın önemiyle ilgili arkadaşlarınızla konuşunuz. Bu konu hakkında hazırladığınız yazıyı arkadaşlarınıza okuyunuz diyor, diyor e, soruda. Hemen yardımlaşmayla ilgili yazıyı yukarıya yazdım. Siz de bundan yararlanabilirsiniz veya kendiniz de yazabilirsiniz. Yine söylediğim gibi e, videoyu durdurarak metnin yazısını, yazı çalışmaları yapabilirsiniz. Evet, hemen metne geçiyorum. Metni sesli okuyunuz diyor. Hemen metni sesli okuyalım. Kirpi Masalı. Güneşin kızgın, yağmurun az olduğu uzak ülkelerin birinde yaşıyormuş mor kirpi. Eşi, dostu hiç yokmuş. Ormanda dolaşmaya çıkmış. Belki bir arkadaş bulurum diye. Ama kimse kirpiyi yanında istemiyormuş. Çünkü mor kirpi dikenliymiş. Eyvah, işte geliyor demiş onu gören zürafa. Su aygırı da ağaçların arkasına gizlenmiş. Leopar, tilkiler ve yılan yakındaki çalılığa saklanmış. Kaplumbağa kabuğuna çekilmiş. Baykuş, ben rahatsız etmeyin lütfen, uykum var demiş. İyiden iyiye tek başına kalan kirpi yuvasına dönmüş. Öyle üzgünmüş ki çok yalnızım diye düşünmekten bütün gece uyuyamamış. Gün ışıyınca yiyecek ve su bulmak üzere dışarı çıkmış. O yaz çok kurak geçtiği için ördekler yüzemiyor, hüzünle kuruyan göle bakıyormuş.
Sıcaktan bunalan filler ise serinlemek için geldikleri gölge yeterli gölgede yeterli su bulamayınca ormanın gölgesine dönmek istemiş. Geride kalan kaygılı bir kurbağa fillere seslenmiş. Durun gitmeyin abiler. Çare bulmalıyız bu kuraklığa. Hiç suyumuz kalmadı. Tam o sırada kirpinin aklına çok güzel bir fikir gelmiş. Ben buldum çareyi diye sevinçle. Hemen yola koyulmuş. Düşe kalka en yüksek dağa tırmanmaya başlamış. Kirpi tepeye varınca dikenlerini sivriltmiş. Var gücüyle bir hoplamış, beş zıplamış. Gökyüzündeki bulutları delik deşik etmiş. Ve açtığı bu deliklerden kocaman yağmur damlaları düşmeye başlamış. Kirpinin yardımıyla başlayan yağmur hızlanmış, günlerce devam etmiş. Can Göknil, Kirpi Masalı. Evet, hemen birinci etkinlikten başlayalım sevgili öğrencilerim. Metinde geçen aşağıdaki kelimenin anlamını önce tahmin edip yazınız. Sonra bu kelimenin anlamlarını sözlükte bulup tahminlerinizin doğruluğunu kontrol ediniz diyor. Evet, hüzün e, ilk kelimemiz hüzün. Tahminimiz insanların üzgün olma durumu, sözlük anlamı iç kapanıklığına yol açan, içe üzgünlük veren üzüntü. Dost, tahminimiz insanların her şeylerini paylaştıkları iyi ve kötü gün yoldaşı. Evet, dost, insanların her şeylerini paylaştıkları iyi ve kötü gün yoldaşı. Sözlük anlamı ise sevilen ve güvenilen yakın arkadaş, sıkı fıkı görüşülen kimse, gönüldeş ya da gönüldaş da diyebiliriz. Evet, kurak e, kelimesinin tahmini yağışsız, susuz kalma durumu. Sözlük anlamı yağışsız manasında kurak. Evet, hava, mevsim, yıl için yağışsız demek. Evet, e, metinde hareketle, hareketle anlamını sözden bulup öğrendiklerinizi sözlük defterinize yazınız diyor. İkinci etkinlik. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. Evet, mor kirpinin yaşadığı yer nasılmış? Mor kirpi, güneşin kızgın ve yağmurun ise çok az olduğu uzak, uzak ülkelerin birinde yaşamaktadır. İkinci sorumuz, mor kirpi neden ormanda dolaşmaya çıkmış? Arkadaş bulmak amacıyla ormanda dolaşmaya çıkmıştır diyebiliriz. Üçüncü sorumuz. Ormandaki diğer hayvanlar neden mor kirpiyi yanlarında istemiyorlarmış? Çünkü dikenliymiş ve dikenli olduğu kimse, dikenli olduğu için kimse onunla arkadaşlık kurmak istemiyormuş. Dördüncü soruya geçiyoruz. Mor kirpi yaşanan kuraklık sorununa nasıl bir çare bulmuş? Yüksek bir tepeye çıkarak bir hoplayıp beş zıplayıp gökyüzündeki bulutları delik deşik ederek kuraklık sorununa çare bulmuş. Metindeki hayal unsuru ögeler nelerdir? Kirpinin zıplayarak bulutları delmesi, hayvanların yani kaplumbağa, zürafa ve kirpinin konuşması, Bunlar e, birer hayal unsuru ögelerdir sevgili öğrencilerim. Evet, gerçekten farklı olarak e, olması mümkün olmayan şeylere biz hayal unsuru ögeler diyorduk. Metnin ana fikri nedir? Hiç kimseyi dış görünüşünden dolayı dışlamamak, her canlının bir e, önemli olduğunu anlatmak olabilir metnin ana fikri. Üçüncü etkinliğe geçiyoruz. Metinde geçen aşağıdaki deyimin anlamına uygun olarak kullanacağınız bir cümle yazınız. Düşe kalka. Evet, düşe kalka. Bununla ilgili cümle şunu yazabiliriz. Biz kardeşime düşe kalka nasıl yürümesi gerektiğini öğrettik. Evet, bunu yazabiliriz sevgili öğrencilerim. Dördüncü etkinlik. Aşağıdaki cümlelerde büyük harflerin ve noktalama işaretlerinin kullanılma nedenlerine yönelik kuralları belirleyiniz. Belirlediğiniz kuralları arkadaşlarınızla paylaşınız. Evet, burada cümleler verilmiş. Bu harfle ilgili noktalama işaretlerine yönelik kurallar belirleyiniz diyor. Evet, leopar, tilkiler ve yılan yakındaki ağaca, çalılığa saklanmış. Evet, leopar kelimesi cümlenin ilk kelimesi ve ilk harf olduğu için cümle büyük harfle başlanacağı evet kuralından ötürü büyük harfle yazılmıştır. Ve ayrıca burada e, kar, anlam kargaşasını önlemek için virgül kullanmıştır. Durun gitmeyin. Abiler kısmında ise alıntı cümlelerin ilk harfini büyük harfle başlanır. Başlaması gerektiğinden büyük harf kullanılmıştır. Yine hiç ve geride kelimelerde büyük harfle bu cümlenin, e, cümleye başlarken kullanılan ilk harf olduğu için büyük yazılmıştır. Evet sevgili öğrencilerim, burada dediğimiz gibi cümlenin ilk harfleri büyük yazılmış ve başkasından alıntı olduğu için tırnak işareti kullanılmış ve ayrıca burada bir hitap kelimesi olduğu için ne konulmuş? Ünlem konulmuş. Evet, bunu e, eyvah işte geliyor demiş. Onu gören zürafa diyor. Bunun cevabını ben e, aşağı yazdım. Evet, burada bir hitap cümlesi olduğu için cevabını aşağı yazdım. Ünlem işareti duygu, uyarı ve e, ifade belirten kelimelerin sonuna konulur. Burada ise korku duygusunu belirtmek için kullanılmıştır. Evet, bunları yazabiliriz sevgili öğrenciler. Beşinci etkinliğe geçelim. Aşağıdaki açıklamalara göre metnin türünü belirleyiniz. Evet, hikayede edici metin, bilgilendirici metin olmak üzere iki tür metin vardır. Çeşitli karakterlerin başından geçen bir olayın serim, düğüm, çözüm bölümleriyle anlatıldığı metinlerdir. Yani burada e, Giriş, gelişme ve sonuç da diyebiliriz. Serim, giriş, düğüm, gelişme, çözüm de sonuç bölümleridir. Bilgilendirici metin ise bir konuda etrafında çeşitli bilgiler veren giriş, gelişme ve sonuç bölümlerinden oluşan metinlerdir. Evet, buradaki e, okumuş olduğumuz yukarıdaki Kirpi Masalı ise hikaye edici bir metindir. Değil mi? E, çünkü bilgilendirmeden ziyade bir olayı canlandıran, abartılı da olsa masal türü de olduğu için anlatan bir masaldır, bir metindir. Evet, aşağıdaki açıklamalara göre metnin Türk hikayeci metindir. Bunu yazabiliriz. Çünkü bazı karakterlere yer verilmiş. Ayrıca da serim, düğüm, çözüm bölümlerinde yer verildiği için buna biz hikaye edici metin diyebiliriz. Altıncı etkinliğe geçiyoruz. Yağmurun oluşumu ile ilgili internetten araştırma yapınız. Araştırma sonuçlarınızla hareketle defterlerinize bilgilendirici bir metin yazınız. İlk olarak aldığı güneş ısısı nedeniyle su buharlaşır. Oluşan su buharı yavaşça gökyüzüne doğru yükselir ve yoğunlaşır. Bu durumdan sonra su damlacıkları oluşur. Bu su damlacıkları bir araya geldiğinde yağmurlar meydana gelir ve yer gelir ve yeryüzüne düşer şeklinde bir yazı yazabiliriz. Metni bir kez daha sesli okuyunuz. Aşağıdaki ölçütlere uygun kutucukları işaretleyerek sesli okuma çalışmanızı değerlendiriniz diyor. Evet, kelimeleri doğru telaffuz ederek okudum. Doğru. Metni gözlerimle takip ederek okudum. Doğru. Vurgu ve tonlamalara dikkat ederek okudum. Doğru. Noktalama işaretlerine dikkat ederek okudum. Doğru diyebiliriz. Sekizinci etkinlik. Aşağıdaki görselde anlatılmak istenen nedir? Arkadaşlarınızla tartışınız. Evet sevgili öğrenciler. Burada bir yaya geçidi görüyoruz değil mi? Burada ne var? Bir öğrenci yaşlı, görmesi zor olan ve görme özürlü olduğu, yani yaşlılıktan dolayı görmeyen bir kadına yardım ediyor değil mi? Hemen e, okuyalım. Yukarıdaki kurallara uyarak ne yapabiliriz? Burayı canlandırabiliriz veya anlatabiliriz. Görselde anlatılmak istenen duygu özetlersek yardımlaşma ve saygının önemini daha çok vurguladığını söyleyebiliriz. Yaşlılara yardım etmek, onlara yardımcı olmak hem saygının hem de toplumdaki bir birey olarak kültürel değerlere sahip çıkmanın gereğidir diyebiliriz sevgili öğrencilerim. Evet, Kirpi Masalı dokuzuncu etkinliğe geçiyoruz. Farklı yazı karakterleriyle yazılmış aşağıdaki ifadeleri okuyunuz. Bu ifadeleri hangi durumlarda kullanmamız gerektiğini açıklayınız diyor. Teşekkür ederim, seni seviyorum, iyi akşamlar, özür dilerim, geçmiş olsun, afiyet olsun. Evet, bu ifadeler nezaket ifadelerdir sevgili öğrencilerim. E, bu nezaket ifadeleri dediğimiz kullanımları bir birisine karşı iyi niyetimizi bildirirken selamlaşır ve özür dilerken kullanırız. Evet. onuncu etkinliğe geliyoruz.
Noktalı yerlere verilen kelimelerden uygun olanları yazarak aşağıdaki cümleleri tamamlayınız diyor. Evet, birinci cümleyi benim kedimin sapsarı tüyleri ve dimdik kulakları var. İkinci cümlemiz kitapçıdan benim için yepyeni bir kitap alır mısın? Evet, bu soru cümlesi anlamlı olması için ne olması lazım? Gelmesi gereken kelimeleri ben yazdım oraya. Siz de e, buna uygun olarak tamamlayabilirsiniz. Annem bana uzun tüllü, yemyeşil bir elbise aldı şeklinde olur. Evet, bu cümleleri tamamlarken yazdığınız kelimelerden hangilerine pekiştirme anlamı olduğunu belirtiniz diyor. Evet sevgili öğrencilerim, pekiştir, sevgili öğrencilerim, pekiştirme neydi? Pekiştirme anlamını kuvvetlendirmek için cümle içerisinde e, kullanılan ikilemelerdir. Benim kedimin sapsarı derken sapsarı olduğunu anlatan bir ikileme var değil mi? Pekiştiriyor burada. Dimdik derken yine aynı dik olduğunu ama dimdik ifadesiyle vurgulayarak anlatıyor. Daha dik oldu. Benim için yepyeni derken yeni kelimesi, evet, yep kelimesi getirerek pekiştirilmiş, anlamı kuvvetlendirilmiş. Annem bana uzun tüllü yemyeşil derken elbisenin yeşil, yemyeşil yani koyu yeşil olduğunu anlatan ve anlamını güçlendiren bir ifade bulunmaktadır. Hemen diğer çalışmaya geçelim sevgili öğrencilerim. Evet, sonraki metne hazırlık diyor. Burayı da e, yapalım isterseniz, diğer metne kolaylık olsun, hazır olsun.
Recording in progress.
Evet sevgili öğrencilerim, e, gelecek metin için hazırlık sor, birinci soruda bir gün süresince e, bir gün süresince ne diyor yukarıda? Aile bireylerinizi, çevrenizdeki kişileri gözlemleyiniz. Bu kişilerin hangi olayları karşısında hangi duygular hissettiklerini belirleyip defterinize yazınız. Evet, bu soruya şunu yazabiliriz. Büyüklerim genelde sabah uyanınca kahvaltı yapıp işe gidiyorlar. Annem evde kaldığında evi temizleyip e, temizliyor, bulaşık yıkıyor, yemek yapıyor. Sonra da akşam olunca sofra kurulup topluyor. Babam da akşam ona yardım ediyor. Ondan sonra oturup uykusu gelince kadar televizyon izliyor diyebiliriz. İkinci soruda e, hemen ikinci soruya bakalım. Etkin bir dinleyici olmak için neler yapabileceğiniz ile ilgili gazete, dergi, kitap ve internetten araştırma yapınız. Bu araştırmadan edindiğiniz bilgileri bir sunum hazırlayınız. Sunumunuzun provasını yapmayı unutmayınız. Evet, bunun için de şunu yazabiliriz. Ee, böyle bir e, etkin bir dinleyici olmak için neler yapabileceğimizi şu şekilde sıralayabiliriz. Sabırlı olun ve karşısındaki insanın iletmeye çalıştığı mesaja saygı duyun. Konuşan kişiye dikkatinizi verin. Dikkatinizi dağıtacak başka şeylerle ilgilenmeyin.
Konuşan kişinin söylediklerini zaman zaman kendi cümlelerinizde özetleyin ve karşınızdakine te- teyit alın, ön yargısız dinleyin diyebiliriz. Evet, e, bu metinle ilgili çalışmamız burada bitti sevgili öğrencilerim. Yeni metinlerle görüşmek dileğiyle Allah'a ısmarladık diyorum. Başarılar sizin olsun sevgili öğrencilerim.